Düşünüyorum. Kaç video olur bilmiyorum ama ilk bölümle başlıyoruz bugün. Bugünlük sadece benim aklımda olan şeylerle başlayacağız. Daha sonrasında ise hem sizlerden gelen hem de benim aklımda kalan küçükken yaptığım şeylerden bahsedeceğim. Ve böyle devam edeceğiz birkaç video boyunca. Uzun bir video serisi olabilir çünkü yaptığımız çok fazla şey var küçükken. Şimdi ilkiyle başlayalım isterseniz. Hemen ilkiyle şurada bir başlayalım. Mesela küçükken yaptığımız şeylerden birisi ise böyle trafiğin yoğun olduğu bir yere geçip şu şekilde hemen ışınlanalım, gitmeyelim tabii uzun uzun. Işınlanmayı kullanacağım bu video serisinde hemen varmak için. Şöyle küçükken yaptığımız şeylerden biri böyle geçen arabaları patlatmak, trafikteki arabaları böyle patlatmak ve burada bir trafik oluşturmak. Trafik oluştuğu zaman tabii <laughs> şu an beceremedim, hemen patladık ama ölümsüzlük açık değilmiş. Hemen açalım, tekrardan gidelim o kısma. Bir de gündüz yapalım, devam edelim. Evet, gündüz de yaptık. Tekrardan geldik. Hemen bir silah hilesi yazıyoruz tabii ki. Silah hilesi kullanıyorduk. O zamanlar trainer diye bir şey yoktu bizde. En azından bende yoktu. Sizde de yoktur muhtemelen. Hep böyle silah hilesiyle, işte polis kapatma hilesiyle ortalığı karıştırıyorduk. Böyle trafiği alt üst ediyorduk. Sonra burada trafik oluşuyordu. Trafik bayağı oluştuktan sonra buradan geçen arabalar üst üste biniyordu. Takla atanlar oluyordu, böyle kaza yapanlar oluyordu. Şu an olmadı ama birazdan olacaktır. Böyle olaylar yaşanıyor işte. Bazen de silahla böyle ateş ediyorduk. Hatta bazen yaptığımız şeylerden birisi ise böyle arabaların üstüne bomba yapıştırmak. Tabii o araba gitti ama şunu yapabiliriz mesela. Bu arabanın gitmesini beklemek bomba yapıştıktan sonra. Ondan sonra işte patlatmak tam uzaklaştığı sırada. Şu an mesela bir kaza oldu gördüğünüz gibi. Böyle kazalar da bol oluyordu. Gerçekten çok eğlenceli oluyordu bu aktiviteleri yapmak. Hala da eğlenceli. Aslında sıkıldığımız zaman yapabiliriz böyle şeyleri. Tabii G T A dördün, G T A beşin çıkmasıyla bu tür şeyleri yapmamız biraz azaldı. Ve isterseniz hemen ikincisine geçelim. İkinci aktivite itfaiye gelmişken göstereyim. Böyle itfaiye aracını alıp şöyle sokağa inmek öncelikle. Hemen şöyle bir hızlıca inelim şuradan. Şöyle bir indireyim. İtfaiye aracını aldıktan sonra sokakta yürüyen insanların üstüne böyle su sıkmak gerçekten eğlenceli oluyordu. Böyle tam kalktıkları sırada tekrardan yere düşmeleri bayağı hoşumuza gidiyordu küçükken. Özellikle sevmediğimiz karakterlere mesela ballalarda çok eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Ve küçükken yaptığımız başka bir şey ise bir tren istasyonuna gelip bir trenin gelmesini beklemek. Ve trenimiz geliyor. Tren geldikten sonra hemen böyle trenin önünden geçip trenin durmasını bekleyeceğiz ve daha sonrasında ise trene biniyorduk. Şöyle binelim. Trene bindiğimiz anda genelde ön taraf kapalı olduğu için Başka bir şehre açıldığı için geri geri sürerdik. En azından ben böyle yapardım. Çünkü karşı tarafta gidebileceğimiz çok bir alan yok. Sadece tünelin içerisinden geçiyoruz ve bir bariyer çıkıyor karşımıza. O yüzden ben sürekli buradan tren aldıktan sonra geri geri sürerdim. Treni hızlandırabildiğimiz kadar hızlandırmaya çalışırdık. Ve belli bir süre sonra tren titremeye başlardı. Ve aynı şu anda olduğu gibi titremeler başlardı ve en sonunda da tren raydan çıkardı. Bazen fırlamanın etkisi, raydan çıkmanın etkisi o kadar büyük olurdu ki tren raylarından bayağı bir uzaklaşırdık ama şu an çok uzaklaşamadık. En sonunda da böyle trenin sabit kalmasını ve trenden inmeyi beklerdik. Aynı şu anda olduğu gibi böyle trenden çıkardık ve bakardık trene. Tabii şu an çok düzgün gösteremedim. Normalde daha güzel fırlardık. Tren raydan çok daha keskin bir şekilde fırlardı ama bu sefer çok belirgin olmadı. Bir de bizim meşhur bir hastane vardı. Bu hastanenin önünden hemen ambulansı alır ve ambulans görevine başlatırdık. Şöyle başlatalım. Haritada gösteriyor zaten hastanın yerini. Bu hastayı kurtarmak için şöyle hızlı hızlı gitmeye çalışırdık. Hatta önümüze gelen insanları da ezerdik o karşımızdaki oyunun bize söylediği hastayı kurtarmak için. Ambulansı alır tekrardan hastaneye geri dönerdik. Tabi hızlı gittiğimiz için başka insanları da ezerdik. Mesela şu an kaza yaptık ama sıkıntı değil, hemen böyle ne kadar hızlı olursak o kadar iyi mantığıyla oynadığımız için hiç kimseyi önemsemeden sadece bu ambulansın içindeki hastayı önemseyerek bu şekilde hastaneye varırdık. Ve en sonunda ise bazen böyle hastayı geri ezerdik, kurtardığımız, getirdiğimiz hastayı burada öldürürdük. Eminim siz de bu şekilde kullanıyordunuz ambulansı ambulans görevinde. Ve şimdi ise G T A San Andreas oynayan neredeyse herkesin yaptığını düşündüğüm bir şey göstereceğim. Oyundaki en yüksek binanın oraya gelirdik, şöyle göstereyim. Daha sonra geldikten sonra şuradaki kapıdan içeri girer yukarı çıkardık. Daha sonra hemen şurada bir paraşüt olurdu. Bu paraşütü alır şöyle aşağı bir bakardık. Nereden atlasak acaba diye. Daha sonra bir yere karar verip mesela şuraya karar verdik diyelim. Buradan böyle aşağı atlardık. Şöyle aşağı süzüle süzüle inerdik. Ve tabi bazen paraşütü birazcık geç açardık. Mesela şu an olduğu gibi açtık paraşütü ama bu şekilde yere çakılırdık ve ölürdük. Eğlenceliydi o zamanlar böyle. Özellikle bu son gösterdiğim olayı herkes yaşamıştır diye düşünüyorum. Paraşütle aşağı atlayan G T A San Andreas'ta. Çok sinir bozucu bir olaydı ama böyle en yüksek binanın tepesinden atlamak gerçekten eğlenceliydi o zamanlar. Hala da güzel. Sıkıcı değil. Ama o zamanlar bir başkaydı bunun tadı. Ve küçükken yaptığımız başka bir şey ise bir motor alıp, özellikle hızlı bir motor alıp etrafta gezinirken etrafta gördüğümüz araç taşıma tırlarının üstünden böyle uçardık.
Gerçekten bu da sevdiğimiz şeylerden birisi olurdu. Arabayla biraz zor olurdu. Çünkü araba takılıyordu şu çıkıntılara ama motorla bunu kolaylıkla yapabiliyoruz. Özellikle yukarı ok tuşunu kullanarak daha da hızlandırabiliyoruz ya motoru. Öyle daha da hızlı bir şekilde uçabilirdik. Şöyle bir kez daha göstereyim. Böyle uçup başka araçların üstünden de uçabiliyorduk. Ve bir başka yaptığımız şey ise etrafta gördüğümüz insanlara yumruk atıp böyle saldırmak. Tabi bu adam beni pek önemsemiyor şu an ama. Evet, kaçtı. Böyle yumruk atardık insanlara. Ve en sonunda da tabii ki biz kazanırdık. Bunlar pek kazanamazdı. Tabii polis de görebilirdi arada sırada ama bizim bir polis hilemiz vardı. Hep Isaac mi yazar ve polisten kurtulurduk. Bu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan sürekli insanlara yumruk ata ata etrafta dolaşırdık. Ve bazen ambulans gelirdi aynı şu anda olduğu gibi. Tabii ambulans herkesi yok ede ede hiç kimseyi önemsemeden sadece bu öldürdüğümüz kişileri önemseyerek gelirdi ve bu insanları iyileştirirlerdi. Şu an görüyorsunuz, böyle izlerdik. Daha sonrasında ise insanlar iyileştikten sonra tekrardan <laughs> aynı şekilde bunlara yumruk atar, döver. Artık tekrardan öldürürdük bunları. Tabii kaçmasına da izin vermeden şöyle artık ne kadar canı varsa adam ölmedi bir türlü. Heh. Aynı bu şekilde tekrardan öldürdük. Ve tekrardan ambulans gelmesini beklerdik. Bazen yine gelirdi, bazen gelmezdi ama bu da küçükken yaptığımız, eğlendiğimiz şeylerden birisiydi. Ve videomuz buraya kadardı. Artık geri kalanları başka bir videoda anlatırım. Sizin de küçükken severek yaptığınız şeyler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.